Mehmet Akif Ustam, bugün ne yemek yapıyoruz? Evet, ustamızın bugünkü menüsünde meyve kavurması var. Meyve ve sebze kavurması. Bunun için malzemelerimiz bir havuç, bir kivi, bir çilek, bir üzüm, bir de mısır. Önce büyük bir tencerede meyvelerimizi ve sebzelerimizi böyle kavuruyoruz. Dibinde az bir miktar su var. Kavurduktan sonra meyvelerimizi küçük bir kaba tencereden alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tencerenin dibinde kalan suyu da, öz suyunu tekrardan yemeğimizin, kavurmamızın üzerine boşaltıyoruz. Evet. Ustamız güzelce kavuruyor. Evet, gördüğünüz gibi. Servis için tabaklarımız, çatallarımız yan tarafta. Tekrardan tenceremize boşalttık. <laughs> Tenceremizde kavuruyoruz. Evet. Kavuruyoruz. Güzelce. Daha sonra meyvelerimizi yarıya bölüyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Mehmet Akif Ustam. Biraz salya karıştırıyoruz. <laughs> İçine. Daha sonra güzelce karıştırıyoruz. Evet. Küçük kabımıza aldık. Evet. Salyalı kalan suyumuzu da iki parçaya böldüğümüz meyvelerin üzerine döküyoruz. <laughs> Tencereyi kafamızda gezdirip <laughs> tavada kavuruyoruz. Kavrulmuş meyvelerimizi tencereye alıp <laughs> tenceremizin dibinde Mehmet Akif Ustam, püf noktası belirtecek misiniz izleyicilerimize? Hı? Yemeğimiz zannedersem pişmek üzere. Gördüğünüz gibi ustamız son düzenlemelerini yapıyor. Biraz sonra yemeğimiz servise hazır olacak. Bu işlemi birkaç kez tekrarladıktan sonra artık gördüğünüz gibi <laughs> tenceremizde fazla su kalmadı. Tenceremizde suyumuz bitene kadar kaplar arası aktarma yapıyoruz. Ustam artık tabakları alalım istersen. Gördüğünüz gibi pişen yemeğimizi <laughs> tabaklara eşit bir şekilde ustamız dağıtıyor. Evet. Servise hazır hale getirdi ustamız. Tek tabakta servis yapmayı tercih edecek galiba. Bakalım. Evet. Ustamız vazgeçti. Tekrardan pişmedi herhalde. Tavamıza geri aldı. İşlemimizi son kez tekrarlayacak herhalde. Evet. Kaşığımızı alıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Birbirine yapışan sebze ve meyvelerimizi ayırdık. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, havuç oğlum. Hadi artık izleyicilerimiz de sabırsızlıkla bekliyor. Yemeğimizi servis edelim artık. Evet.
Tabii tenceremizdeki son damla suyu da küçük kabımıza aktarmış olduk. Evet Mehmet Akif Usta. Artık tabaklarımıza aktaralım yemeklerimizi. Güzelce servis edelim. Evet ustam. Evet, <laughs> yemeklerimiz servise hazır. Afiyet olsun.